Her seçimde seçmen belirler. Bunda da seçmen belirleyecek ama
Hayır hayır, şimdi şöyle bir şey var ya, hep genelde de mesela yerel seçimlerle genel seçimler evet tamamen paralel gitmez ama ters bir orantısı da olmaz hep. Aslında baktığımızda yine ideoloji de burada ön plana çıkıyor. Baktığımızda yine hani siz de katılırsınız belki, Türkiye genelinde yerel seçimlerde de AK Parti'nin bir fazlalığı olacaktır. Bu anlamda da baktığımızda yani hani büyük şehirlerden bahsetmiyorum alır almaz ama baktığımızda yine insanlar hani sandığa gidip de aman şu ideoloji falan pardon bu hizmet falan deyip düşünmüyor. Yine o kişiye, yani gönül bağını verdiği kişiye partisini desteklemek amacıyla oyunu veriyor. Öyle değil mi? Ona aslında kastetmek istedim ben.
yani belli bir kesim, büyük bir kesim evet parti aidiyetine göre oy veriyor. Ama ortada duran, hizmete göre oy veren ya da partisine kızıp tepki oyu veren bir kesim de var. Yani her seçimde bunun oranı değişiyor. Bu seçimde çok öngörülemiyor. Çünkü bu seçime kadar çok fazla değişiklik oldu siyasette.
Evet.
Yani muhalefet cephesinde özellikle çok büyük yer değiştirmeler oldu. İktidar cephesinde fazla olmamakla birlikte iktidar cephesinde de sonucu etkileyebilecek bir kopuş yaşandı. Yeniden Refah Partisi koptu. Dolayısıyla biraz öngörülmesi 2019 seçimlerine göre mesela daha zor bence. Ve şimdiye kadar İstanbul bence tarihinin en heyecanlı seçimine gidiyor. Şimdi iki tarafa da sorduğumda yarın Murat Kurum galiba son defa önümüzdeki 6 ay kazanırsa, seçilirse 6 ay projeksiyonunu anlatacağı bir sunum yapacak. Bilmiyorum Cuma günü de bir şey yapacak mı ama bu en geniş çaplı herhalde son toplantılarından biri olacak.
Yarın 12'de yapacağız sunumu.
Evet, yarın 12'de yapacak.
Evet.
Herhalde son sunum, ben öyle anlıyorum. Bilmiyorum Cuma günü var mı yine topluca böyle bir şey ama 6 ayın projeksiyonunu yapacak.
Teması ne demiştiniz? Burayı, tamam.
6 ay vizyonunu anlatacak.
Evet.
Ekrem İmamoğlu biraz daha farklı bir strateji izliyor. Mesela Murat Kurum, ben geçen pazar oradaydım, takip ettik. Büyük İstanbul mitingi yaptı Cumhur İttifakı. CHP bunu yapmıyor. Onun yerine Ekrem İmamoğlu her gün farklı
İlçeler.
ilçelerde halka hitap ediyor. Zaman zaman Özgür Özel de katılıyor. Benim takip ettiğim hepsini takip edemiyorum ama bugün Özgür Özel Esenyurt'a gitti. Sarıyer'e gitti, Güngören'e gitti galiba yanlış bilmiyorsam.
Gitti, evet. Evet.
Yani CHP daha lokal temaslar yapma stratejisi izliyor. Şimdi ben sordum araştırmacılara, kampanyalar, işte bütün bu seçmene yönelik vaatler vesaire seçmenin aşağı yukarı kaçta kaçını etkiliyor diye. Güvendiğim, inandığım araştırmacılar dediler ki kampanya üzerinden oy değiştiren seçmen ortalama %8-8,5'tur.
He.
Yani %92, sen bu sorunun cevabı olarak söylüyorum.
Evet, evet.
Zaten %90 ile 92 banttaki seçmen kitlesi kime oy vereceğini başından itibaren biliyor.
Evet. Ama o %8'lik kısım da tabii ki bir yerde etkisini gösterecektir.
Şimdi İstanbul'da %8'i bırakın %1 dahi gösterecek.
Çok, çok, çok önemli. İstanbul için çok önemli tabii.
Evet, ben bugün AK Parti kampanyasını yapanlara sordum son araştırmalar nasıl diye. Dediler ki 1,5-2 puan arası Murat Kurum önde gösteriyor.
Bugün için mi?
Bugün konuştuk.
Ya, ha, evet.
Ekrem İmamoğlu'nu soruyorum. Ekrem İmamoğlu şimdi galiba yasaklar başladığı için anket ve rakamı birlikte söyleyemiyoruz ama Ekrem İmamoğlu cephesinin çok daha rahat.
Ya söyleyemiyoruz, evet.
Biz arayı açtık diyorlar. Hatta bazı araştırma şirketleri 8-10 puan gösteren araştırmalar yayınladı. Yani ben son günlerde Ekrem İmamoğlu'nu biraz hakikaten rahatlamış görüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun kampanyasının tavına gelmiş gibi Cumhur İttifakı. Bence yanlışlar yaptı kampanyasında. Yani polemiklere girdi, genel seçim havasına soktu. Bütün bunlar İmamoğlu'nun istediği şeylerdi.
Evet.
Son kertede hala öngörülmesi zor ama Ekrem İmamoğlu'nun sanki biraz daha şansı fazla gibi görünüyor şu aşamada.